Ya siz de bir öpelim. Siz niye geride duruyorsunuz ya? Aslanım benim ya. Şunlara bak. Hoşlar.
Gülümser ablamız, Gülümser Özsezer ablamız bir konuşma yapacaklar. kırk üç yıl sonra bir yarayı deşmenin verdiği sıkıntı bende çok yoğunlaştı. Acaba keşke böyle dursa mıydı dediğim anlar oldu. Fakat Ankara'dan hakim arkadaşım Hasan Mutlu'yu aradım. Biz hepimiz şehit olarak biliyoruz. Herkes öyle biliyor. Aile kendi acısından şehit mi değil mi hiç uğraşmamıştır.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tanıştığımız, beş yıl birlikte olduğumuz iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Harp Okulu İzmir, Menteş, Kırgız'da el bombası patlaması sonucu kaybettiğimiz değerli devremiz, silah arkadaşımız, arkadaşımız, kardeşimiz Cezmi Özsezer'in kırk üçüncü anma yıl dönümünde katılmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Cezmi Özsezer bin dokuz yüz yetmiş altı Kara Harp Okulu üçüncü sınıf, dördüncü sınıfa geçerken İzmir Menteş Urla'daki yaz kampında, eğitim kampında şehit oldu. Elinde arızalı bomba patladı. E, şehit oldu. Aradan kırk üç yıl geçti. Acısı çok büyük. Hala devam ediyor. Bizi, aileyi çok, e, yani acılar yaşadık, travmalar atlattık. Ama en büyük şey de acıydı. Annem babam yaşadı. Keşke bugünü annem babam görseydi. E, ama bu devre arkadaşlarım bu güzel onurlu günü bize hazırlamaları, kardeşimizi tekrar anmaları gerçekten çok anlamlı.
Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke ente. Allah rahmet.